Açık Tribün TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Kadıköy'deyiz. Yoğurtçu Parkı'nda maç önünde Fenerbahçe taraftarının görüşlerini alacağız. Videomuza başlamadan önce Bolu'da meydana gelen yangında hayatını kaybedenlere başsağlığı dileriz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Öncelikle iyi akşamlar. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Bu turu geçmemiz gerekiyor. Mecburuz.
Hı hı.
Rakiplerimize göre bayağı aşağıda kaldık. Bir Fenerbahçe büyüklüğüne göre aşağılardayız. Önemli bir maç. Kazanmamız gerekiyor. Böyle.
Transferler hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl transferler?
Transferler kandırılıyoruz.
Kandırılıyoruz diyorsunuz.
Yıldız transferler diyorlar. Bize gel Talisca'yı bekliyoruz.
Hala Talisca'yı bekliyoruz.
Bir bitiremediler.
Talisca gerekli mi sizce?
Bence gerekli. Çünkü Szymański bu sezon gerçekten
Gerekli abi.
Kaç sezondur Avrupa'da olmayan bir futbolcu. Daha çok raple ilgileniyor. Böyle bir futbolcuya gerek var mı?
Talisca'nın ölüsü yeter abi.
Para verilir mi o kadar?
ya
Maaşı fazla geliyor ama
Maaşı fazla, bonservis de ödenecek muhtemelen.
ama Szymański'den de verim alamamaya başladık.
abi bize şampiyon yapacak topçu lazım.
Kim mesela? Griezmann ismi geçiyor. Griezmann ister misin gelsin?
Griezmann'ı kim istemez abi Griezmann'ı?
Griezmann gerçekten olabilir.
Griezmann mı yoksa Lyon'da oynayan Cherki mi?
Yani Griezmann biraz yaşlandı artık. Belki daha iyi olabilir.
Çerki.
Cherki diyorsunuz.
Çerki.
Bugün için bir skor tahmininiz var mı?
2-1.
2-1 sizler.
2-1.
2-1. 3-0.
3-0. İddialı. Kim atar golleri?
Vallahi bilmiyorum, atarlar ya.
Tamamdır.
En-Nesyri.
Dzeko.
Dzeko.
Dzeko En-Nesyri.
Zaten 4'te 2 çıkacağız inşallah.
Bir kuyudan çıksın artık şu adam.
Tamamdır. Teşekkürler. Ya öncelikle iyi akşamlar. Güzel bir atmosfer var burada. Zorlu bir maç bizi bekliyor.
Güzel bir Kadıköy gecesi, zor bir maç, Avrupa maçı.
Ne düşünüyorsunuz?
Yenmekten başka çaremiz yok. Yani bizim Türkiye'deki diğer takımlarımız da onlar da başarılı ama bizim fikstürümüz onlara göre kat kat zor.
Yeneceğimize de inanıyoruz.
Kat kat daha zor, evet.
Yani Lyon'la oynadı Beşiktaş ama o anki Lyon'la şu anki Lyon bir değil. Şu an Lyon liderliği oynuyor.
Evet.
Garantiledi zaten büyük bir ihtimalle. Yani bu maçta bir puan ya da diğer kalan maçta puan alsa %100 zaten garantiliyor. Biz de playoff'a kalmak istiyoruz.
Biz bu maçı da
Devam etmek istiyoruz. İddialıyız. Jose Mourinho'ya güveniyoruz. Medya biraz baskı uyguluyor.
Hı hı.
Biraz çökertmeye çalışıyorlar ama inanıyorum ki Jose Mourinho devam ederse Fenerbahçe çok iyi yerlere gelir. Çünkü biraz zaman gerekiyor.
Devam etmeli diyorsunuz.
İsmail Kartal Fenerbahçe'nin efsanesiydi.
Evet.
Gerçekten iyi bir hocaydı. Karakterli, edepli bir adamdı. Yani onu çok seviyoruz ama ya şimdi şöyle mesela Skriniar transferi mesela yeni transferde bile bir telefona baktı mesela.
Hı hı.
Hani Galatasaray bitti dediler ama işte Jose Mourinho'nun farkı burada devreye giriyor işte.
Doğru. Galatasaray epeydir uğraşıyordu. Skriniar için. Doğru.
Ali Koç'un ona da inanıyoruz. Biraz Çaylak dönemi geçti.
Biraz zaman verilmeli diyorsunuz.
Zaman biraz fazla verdik ama şu an biraz ilk zamanlarda yanlışlar oldu mu?
Yani Ali Koç'a bayağı bir zaman verildi.
Oldu ama şu an toparladı. Taraftarlar da inanıyor. Biz de inanıyoruz.
Hı hı.
Bu maçı alırsak bir de evimizde tekrardan pazar günü Göztepe'yi alırsak bizi kimse tutamaz bu saatten sonra.
Tabii.
Ben takıma güveniyorum.
Hı hı.
Genç Yusuf oynayacak. Ona başarılar diliyorum. Yani gerçekten genç bir çocuk.
Başarılar dilerim ona buradan.
Eksiklerimiz var. Kart cezalarımız var. Yani var ama kazanmak istiyoruz.
Yani pek çok eksikle oynayacak bugün Fenerbahçe. Kazanması gerekiyor playoff için. Sizce bugün kaç kaç biter maç?
Ya ben 2-1 veya 1-0'lık böyle çok böyle bir fark beklemiyorum. Gönlümüz yenmekten yana ama Lyon zor bir takım.
Evet. Zor bir takım.
Gerçekten zor bir takım.
Zorlu bir maç bizi bekliyor.
Evimizdeyiz, muhabbetimizdeyiz. Taraftarımız hazır. Bizler hazırız. Yenmek istiyoruz bunu. Başka çaresi yok. Yani yenersek, bir de pazar günü Göztepe yenersek bizim işimiz daha kolaylaşacak.
İnşallah.
Ligde daha da iyi yerlere gelebileceğimize, şampiyon olacağımıza inanıyorum zaten. Ama biraz işte bizim taraftarımız bir hemen serzenişte mesela ilk Adana Demirspor maçının ilk yarısı kötü oynadık.
Evet.
Eyvallah. Ama hani bir taraftara biraz daha destek oldu.
Hı hı.
İkinci yarı maçı aldık değil mi? Biraz daha inanmamız gerekiyor.
Doğru.
Taraftarımızdan biraz daha sabır diliyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu taraftar 10 senedir şampiyonluk bekliyor.
Evet, biz de bekliyoruz.
Burası da kimsenin babasının ocağı da değil.
Değil zaten.
Aynen. Ligin sonuncusu 5 puanlı takıma da ilk yarıda üstünlük kuramıyorsan o kadar transferi de yapmayacaksın.
Orası öyle. İşte öyle ama evet beklenti yükseltmemek gerekiyor ama onlar da şimdi şöyle Fenerbahçe maçlarına bütün Anadolu takımları 10 gömlek üstün.
Beklentiyi de yükseltmeyeceksin. Öyle de bir şey var. Ya her zaman öyle zaten. Adana Demir Beşiktaş'ı yendi.
Yani milletvekilleri açıklama yapıyor, belediye başkanları açıklama yapıyor.
Doğru.
Yani herkes, yani vali bile Konya maçını atıyoruz.
Hı hı. Evet doğru.
Vali bile baklavalarla antrenmana gitti. Yani biz böyle bir çocuğun içerisindeyiz.
Doğru. Hı hı.
Biz takımımıza güveniyoruz. Yani Fenerbahçe'ye karşı herkes böyle biraz şey yapıyor. Nasıl size? Baskı oluşmaya çalışıyor üzerinde. Çünkü biliyorlar bir şahlansa kimse durduramayacak.
Doğru.
Yani o 3 Temmuz olayını bir daha yaşatmak. Yani o olay bir daha yaşayamaz.
Hı hı.
Kimse yaşatmayız zaten biz onları da. Onlar bir sefer olur, bir daha da asla olmaz. Ama yani medya olsun, sonra diğer işte milletvekilleri olsun.
Onlar tabii farklı konular.
Farklı farklı şeyler. Yani Fenerbahçe üzerinde bir baskı var.
Aynen.
Ama biz bunun üzerinden çıkacağımıza inanıyoruz.
Bugün kazanacağız diyorsunuz.
Mutlak galibiyet bekliyoruz.
2-1 mutlak galibiyet.
2-1 veya 1-0. Golleri söyleyeyim mi?
Golleri kim atar? Söyle abi.
İnşallah yine kuyudan çıkacak. En Nesyri'den bekliyorum.
Çıktı zaten kuyudan. Tırmandı artık sanki.
Bir kez daha çıkacak inşallah. Yani ben Tadic'i bilmiyorum. Çok farklı bir karakter.
Evet.
Yani takım bence Alex'ten sonra gelen kesinlikle en iyi profesyonel ve en sakin adam.
En iyi aynen.
Ben ondan bir asist veya bir gol bekliyorum, gol katkısı. Başarılar diyorum takıma. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Öncelikle iyi akşamlar. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok önemli bir maçımız var. Ama sol bek ve stoper eksikliğimiz var özellikle.
Evet, var maalesef.
O yüzden çok dikkatli oynamamız lazım. Artık kazanmamız lazım. Yani bize beraberlik de yetmeyebilir çünkü bir sonraki maç da çok zor. Midtjylland deplasmanı Avrupa'da. Zor bir deplasman. O yüzden kesinlikle mutlak galibiyete ihtiyacımız var. Ama aynen öyle.
Bugünkü parolamız kazanmak o zaman.
Çok zor ama.
Transferler hakkında ne düşünüyorsun? İki yeni stoper aldı Fenerbahçe.
Valla transferler Ali Koç bizi şaşırttı.
Evet, şımarttı biraz.
Evet, şımarttı.
Peki istifa demeye devam edecek misiniz yoksa 3 gün falan ara mı veriyoruz?
Artık biz 100 sene üst üste şampiyon olsak bile istifa etmeye devam edeceğiz yani demeye.
Evet. Artık yeter yani.
Çünkü yaşattıklarından sonra kim olsa yani adam kendisi söylüyor. Ben durdukça bizi şampiyon yapmayacaklar.
Öyle.
O zaman gitmesi gerekir.
Evet.
Aynen öyle.
Atmosfer muazzam.
Atmosfer ben şöyle söyleyeyim, bütün maçlara geliyorum 2 sezondur. Bundan sonra eğer kazanmaya devam edersek son 10 yılın en iyi atmosferlerini izleyebiliriz Kadıköy'de.
İnşallah.
Çünkü taraftar bir bütünleşti bu ara transfer döneminden sonra.
Evet.
Özellikle Galatasaray'ın puan kaybı falan olsun.
Evet.
O yüzden bakalım inşallah daha da
Sizce Galatasaray takılmaya devam eder mi?
Muhtemelen.
Galatasaray kesinlikle edecek. Çünkü düşüşe geçtiler. Özellikle Gabriel Sara yok. En önemli futbolcuları galiba dönüyor değil mi haftaya mı? O dönmesi sıkıntı olabilir.
Galiba.
Ama kesinlikle puan kaybetmememiz lazım bizim. Galatasaray aynen öyle.
İkisi de çok sıkıntı.
Peki bugün için bir skor tahmini alsam kaç kaç olur sizce?
Vallahi benim içimden 2-1 geçiyor. Kazanırız ya da kaybederiz. İkisi de 2-1.
Golleri kim atar?
O kesinlikle. En-Nesyri. Dua
En-Nesyri.
En-Nesyri atar.
ettim bugün.
En-Nesyri 2 gol. 3 aylar ve En-Nesyri. Başka bir şey istemiyoruz.
3 aylar başladı, En-Nesyri atar diyorsunuz.
Sadece En-Nesyri.
Evet, En-Nesyri.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.
Maç hakkında genel düşüncelerinizi alayım.
Ben Antalya'dan geliyorum.
Hoş geldiniz.
Fenerbahçe'nin bütün maçlarında elimden geldiği imkan doğrultusunda katılıyorum. Ama bu maç için ayrı bir özel kendimde bir şey buldum. En az 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum.
3-1 kazanırız diyorsunuz.
En evet. Evet. Kesinlikle bu enerjiyi statta da yaşayacağız. Sokağa ambiyansı görüyoruz.
Evet.
O bize yeter. Fenerbahçe zaten tartışılmaz büyüklüğü her zaman var. Biz de onun bir parçasıyız.
Bravo abi. Kim atar golleri?
Golleri kim atar? Birincisi bizim ne o?
En-Nesyri mi?
El Nesri.
İkincisini Szymański atacak. Üçüncüsünü de atarsa Dzeko atar.
Dzeko diyorsun. Teşekkür ederiz düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sizce ne olur bugün maç? Zorlu bir maç.
Evet, zorlu bir maç. Şimdi iki kulvarda da gidiyoruz.
Evet.
Hem bir şampiyonluk yolunda hem de bu hafta bir puan farkında indirdik. Galatasaray'ın düşüşünü görüyoruz.
Evet.
O ligde de iddialıyız. Avrupa'da da iddialı olacağını düşünüyoruz. Çünkü dünya çapında bir hocamız var.
Hı hı.
İki transferimizle kadromuzu güçlendirdik. Burada evet, daha daha yapılacak, başkanlarımıza güveniyoruz bu konuda.
Daha da yapılacak muhtemelen transferler.
Şimdi kadromuz daha da güçlenince Avrupa'da bir hedefimiz var. Büyük bir camiayız.
Playoff'a kalmamız gerekiyor.
Evet, büyük bir camiayız. O yüzden iki yolda devam ettiğimiz için bu maçı kesinlikle alacağımızı düşünüyoruz. Mourinho zaten bir kupa canavarı.
Evet.
Ona güvenimiz sonsuz. Yani bu maçı alacağımızı düşünüyoruz yani.
Sizin de düşünceleriniz.
Ben de aynı abi ya. Ne kadar üzse de bu sene Fenerbahçe'miz yine geliyoruz maça. İnşallah 2-1 yeneceğiz.
Transferleri yeterli buluyor musunuz? Sizce başka hangi bölgeye yapılmalı?
Abi orta saha, sağ bek, acil.
Bir bek bir de orta sahamız muhakkak olması lazım. En-Nesyri açıldı zaten.
Acil lazım.
Evet.
3 aylarda girmişken En-Nesyri, evet, 3 aylar topçusu.
3 aylar topçusu zaten başladı.
Şu an her maçta gol asisti var. Böyle olmaya devam eder. Herkes ilk başta eleştiri yapıyordu. 20 milyon değer mi değmez mi? Şu an herkes anlıyor En-Nesyri'nin şu an kalitesini.
Aynen. Şu an performans olarak Osimhen'in üstünde zaten.
Evet.
Akan oyunda gol atıyor en
Bayağı üst.
Aynen, penaltısız Osimhen'den daha fazla bir golü var.
azından. Evet.
Şu an En-Nesyri'nin. Forvet hattımız şu an iyi. Sadece orta sahayı biraz takviye, bir de beklerimizi alırsak bizi kimse tutamaz.
Evet.
Bir de biraz şu İrfan Can oynatsa abi çok mutlu olacağız da.
İrfan Can biraz geçen seneki performansından uzak aslına bakarsak.
İşte oynatmıyor abi. Oynatmadığı için böyle. Oynatsa adam performansını yakalasa
Yani Tadic'ten memnunuz ama İrfan da ondan bir kalır yanı yok.
Yakalayacaktır inşallah oynatılırsa. Hı hı. Evet.
Az İrfan'ın da Tadic tandemini biraz şey yaparsa, kullanılırsa bence skora daha katkı olacağını düşünüyorum yani.
kullanmamız lazım.
Peki hafta sonu Göztepe maçı var.
Evet.
Sizce orada zorlu bir maç bizi bekliyor. Göztepe çok formda.
Evet.
Orada nasıl bir performans bekliyorsunuz?
Yani ilk maçımızı puan kaybettik orada zaten.
Evet.
Göztepe'de puan kaybettik.
2-0'dan 2-2'ye kaybettik.
2-0'dan 2-2 attık, puan kaybettik. O bizi biraz üzdü. Ama biz futbolu çok takip eden kişileriz.
Hı hı.
Yani Süper Lig olsun, Avrupa Liglerinde olsun. Gerçekten Anadolu takımlardan bir numara yazabileceğimiz zorlu rakiplerden bir tanesi Göztepe.
Evet.
Forvet hattı olsun, şey olsun. Evet, bize zorlu çıkaracak ama biz onların kendi evinde puan kaybettik. Rakibimiz onları kendi evinde oynayacak. Biz kendi evimizde onları bu sefer yeneceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Ve bu şekilde yolumuza devam edeceğiz yani.
Orada da taraftarımız ve başkan aynı zamanda büyük bir saygısızlık da yapılmıştı.
Evet. Evet. Ya tabii.
Göztepe taraftarı sizce burada nasıl karşılanacak?
Yoksa iyi karşılanmaz abi ya. Onlar da ateşli bir taraftar. Yani olaylar olur ama inşallah kötü şeyler olmaz.
Ya biz
Tabii kimsenin başına bir zarar gelmesini istemeyiz.
tabii kimsenin başına gelen, biz zaten Fethiye'den geliyoruz buraya.
Sizler de hoş geldiniz.
Göztepe'nin ilk zamanlarında Fethiye Spor'la Göztepe'nin de bir olaylı maçları olmuştu.
Hı hı.
Aynı şekilde dünya basını duymuştu. Biz de burada onları güzel bir şekilde ağırlayacağız yani.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Gençlere iyi akşamlar.
Evet abi.
Fenerbahçe bugün maçı sizce kazanır mı?
Kazanamaz abi.
Kazanamaz mı? Sence?
Abi bence bu maç 3-3 biter.
3-3.
Bence bu maçı Fenerbahçe çok rahat alır abi.
Kim atar golleri?
Golleri kim atar abi? Ben bu maçın 3-1 biteceğini düşünüyorum. Bir tane Szymański atar abi bu maç. İki tane de Dzeko atar bence.
Tamam, sence?
Bir tane Dzeko atar abi. Bir tane El Nesri atar. Bir tane de Fred atar.
Tamam, Fred.
Yenilir abi.
Yenilir diyorsun. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Fenerbahçe'den bir şey olmaz abi.
Beşiktaş.
Öncelikle iyi akşamlar. Kadıköy'e hoş geldiniz. Atmosferi nasıl buldunuz bugün? Taraftarlar bayağı toplandı. Neşeli herkes transferlerden dolayı.
Evet.
Maç sizce ne olur? Transferler, genel bir fikrinizi alalım.
Şöyle atmosfer güzel. Tabii muhtemelen maç saatine yakın daha da bir hareketlenme olacaktır.
Evet.
Onu bekliyoruz. Bizim de işin açığı uzun bir süre sonra ilk defa geldiğimiz bir ortam. Belki arkadaşımız ilk defa geliyor ama ben uzun bir süre sonra ilk defa geldik. Güzel bir maç olur diye bekliyoruz. Lyon da kendi liginde kötü ama muhtemelen bugünkü maçta daha bir güçlü duracaktır diye düşünüyoruz.
Agresif saldıracaktır diye düşünüyoruz. Ama bence artık Fenerbahçe'nin kesin bu konularla ilgili net bir galibiyete ihtiyacı var.
Düşüncemiz o.
Kesin yani. Playoff'a kalması için galibiyete ihtiyacı var.
Kesinlikle. Özellikle aynen öyle.
Kazanmaktan başka bir çaremiz yok.
Demirspor galibiyetiyle de zaten güzel bir moral buldular. Bol gollü geçti.
Hafta sonu bir de Göztepe maçı var.
Evet.
Göztepe maçı var.
Sizce bugün skor ne olur? Fenerbahçe rahat mı kazanır yoksa zorlanacak gibi duruyor bence.
Zorlanacak gibi duruyor. Biz de öyle düşünüyoruz.
Zorlanacak gibi.
Yani farklı bir maç olmaz diye düşünüyoruz. Ya bir farkla kazanalım yeter ki kazanalım. 3 puan yazsın yeterli.
3 puan parola kazanmak.
3 puan olsun. Aynen öyle.
Parola kazanmak, başka bir şey değil.
Transferler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün iki yeni stoper alındı.
İki yeni stoper alındı.
Carlos açıklandı.
İkisi de evet, ikisi de güçlü stoperler, ikisi de iyi stoperler ama benim şahsi görüşüm bir hızlı bir stoper daha lazım bize.
Skriniar da açıklanacak.
Sol ayakla Oosterwolde gelene kadar en azından onun görevini de yapabilecek bir stoper lazım gibi duruyor şu anda.
Çabuk oyunu kurabilecek olan.
Slavia Prag'dan Diouf'una da geçiyor. Fenerbahçe zaten rakipti.
İyi transfer olur.
İyi bir transfer oldu.
Çok iyi transfer olur. Bizim maçlarımızda da zaten iyi zorlamıştı bizi.
Evet, gayet zorlamış.
İyi bir futbolcuydu, iyi zorlamıştı. Umarım olur. Yani zor bir transfer gibi duruyor ama olabilir. Pavlovic'in adı geçiyor. O da iyi bir transfer.
Pavlovic biraz yattı gibi ama şey değil.
Yattı gibi mi?
Diouf'a daha çok şu an ibre döndü.
Yani Diouf genç.
Yani bir de hızlı oyun kurma özelliği olduğu için bence
Potansiyeli de var.
Evet.
Fenerbahçe'ye çok büyük katkısı olur.
Lig yarışında sizce ne olur? Galatasaray takıldı. Takılmaya devam eder mi? Dinamo Kiev'i yenemedi.
Evet.
3 yani çok saçma bir skor. 3-3'e kalmaları o adamlarla.
Galatasaray takılmaya devam etse bile bizim tabii kendi maçlarımız daha önemli. Bu haftaki maçımız özellikle çok zor geçecek. Kolay bir maç olmayacak Göztepe maçı.
Evet, Göztepe formda.
Göztepe formda, bir de rakip Fenerbahçe olunca hepsi ekstra formda.
Özellikle Romulo.
Zaten bir de böyle bir durumumuz var. Dolayısıyla yani bizim maç maç düşünüp öyle gitmemiz lazım. Galatasaray'ı da zaten yenebilirsek arenada yenebilirsek o zaman işin rengi değişir.
Deplasmanda aynen.
Çok kafa kafaya bir şey olur gibi geliyor. Benim şahsi fikrim de Galatasaray bundan sonra birkaç maç daha takılır.
Takılır.
Artık çünkü iş düzen de bozuldu taraftarla.
Biraz daha geçen sene gibi ligin sonuna kadar başa baş
Aynen öyle.
Gidebilir.
gidecek bir
Gidebilir.
Şimdi aynen.
maç gibi duruyor. Yani sezon bakımından.
Son maçtan sonra taraftarla futbolcular arasında da ister istemez bir gerginlik oldu.
Evet, Muslera'nın bir yuvalanması durumu da var.
Bence bundan sonra aynen bırakacağım falan dedi, hatta öyle şey yapıyor falan dedi.
Galatasaray kaleci de bakıyor.
Yani Galatasaray özellikle iki maç üst üstüne beraberlik bile olsa takılmaya başlarsa ligin sonu çok daha heyecanlı geçer.
Yani Fenerbahçe eğer bu morali, bu rüzgarı arkasına alırsa yine böyle bir puan fark, iki puan fark gibi son haftalara heyecanla girilir.
Tabii.
Bence öyle olur.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim düşünceleriniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kadıköy atmosferi nasıl buldunuz taraftarlar? Maça daha çok var ama heyecanlı herkes. Bu maçı bekliyor. Sizce maç nasıl olur, nasıl biter?
Yani zor bir maç olacak ama ben ümitliyim, her zaman kazanmaya çıkıyoruz. Atmosfer de bence iyi. Daha erken olmasına, hafta içi olmasına rağmen. Yani güzel bir tribün olacağını düşünüyorum. Zaten hocamız da hafta içi bizden destek istedi.
Evet, desteğini talep etti hoca.
Elimizden geleni yapacağız.
Bugün iki yeni transfer yapıldı. Skriniar daha açıklanmadı tabii ama Carlos açıklandı. Sizce Fenerbahçe'nin daha nereye takviye yapması gerekiyor?
Yani bir stoper daha alınsa bence iyi olur.
Hızlı bir sol stoper.
Oosterwolde'nin evet güzel olur. Bir tane sol bek iyi olur. Ya onun dışında santrafor da belki bir takviye yapılabilir.
Yoksa orta sahaya mı sizce bir takviye gerekir?
Çünkü
Amrabat'ın yanına. Çünkü Fred biraz sallantılı bir performans sergiliyor.
öyle ama bence bu yeni iki stoperlerden sonra orta sahamız çok rahatlayacağını düşünüyorum.
Muhtemelen.
Takım boyunu kısaltıp aynı zamanda
Üçlü savunmaya geçilecek gibi duruyor. Skriniar çünkü üçlü savunma stoperi.
bence daha güzel olacak. Çok güzel olacak. Yani çoğu kişinin aksine ben şu savunmayı seven biriyim. O yüzden güzel olacak. Cenk çok böyle denklem dışı kaldı. Zaten bir Bodrum söylentileri var, bilmiyorum.
Bir söylentiler var.
Yani giderse kesin bir tane santrafor lazım bence.
Onunla belli olur. Gerekiyor. Sizce bugün maçı Fenerbahçe kazanabilir mi? Kazanırsa kaç kaç olur? Golleri kim atar?
Tabii ki kazanır. Bugün içimden böyle bizim bir 3 gol atacağımız yönünde bir his var. 3-1, 3-0 bitebilir. En-Nesyri, Dzeko ve Fred gibi içimden geçiyor.
Sizce lig yarışı ne olur peki? Galatasaray takıldı. Dinamo Kiev'le de berabere kaldılar. Bundan sonra bizim hafta sonu Göztepe maçımız var. Onların da bir maçı var. Zorlu bir maçları. Konyaspor'a karşılaşacaklar. Sizce ne olur?
Ya fikstürleri çok zor ki özellikle deplasmana gidecekler.
Evet. Aynen.
6 haftada 4 deplasmanları var diye biliyorum.
Hı hı.
Daha çok takılacaklar. Bu iki beraberlikten sonra zaten güvenlerinin zedelendiğini düşünüyorum. Fenerbahçe bu sene her türlü şampiyon olacak. Ben inanıyorum.
Öyle düşünüyorsunuz.
İnanıyorum, düşünüyorum. Galatasaray'da illaki puan kaybedecek, takılacak. Kadroları da dar bir kadro. Yani bizim sakatlarımız var vesaire, şu an bizim de dar gibi gözüküyor ama baktığımız zaman takviyelerle beraber bizim kadromuz geniş kapsamda her türlü daha iyi.
Evet.
Onların dar kadrosu var. Avrupa'da girdi şimdi işin içine.
Evet.
Yorgunluklar, zor maçlar, deplasmanlar, yolculuklar vesaire daha puan kayıplarını yaşayacaklarını düşünüyorum ben.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
Rica ederim.